Evet arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikteyiz. Yepyeni bir videoda daha karşınızdayım. Uzun zamandır bildiğiniz üzere video atmıyordum. Ancak tekrardan döndüm. Bugün Skywars'ta nasıl free win alınır onu göstereceğim sizlere. Arkadaşlar ilk başta yapmanız gereken şey, çok hızlıca anlatacağım. Yapmanız gereken ilk şey direkt buradaki eşyaları full şekilde almak. Bu arada güzel şeyler gelmiş. Ee, almak. Ondan sonra arkadaşlar arattık. Yani şunları sallar mısınız, ne yaparsınız bilmiyorum. Lan vurdum adamı. Özür dilerim. Neyse. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an benim yukarıda bar açık. Bu şekilde. Ee, bar açık. Şöyle sizde de gözüküyor aynen. Ee, O B S'den ekran yakalamayla çekmem gerekiyor. Ee, şurada mesela bunu da koyayım eğlencesine birazcık. Adamlar orada, of. Neyse. <laughs> Yapmamız gereken şey arkadaşlar, şu aşağıdayken adanın altına doğru süzülmeye çalışacağız. Bakın mesela şu şekilde. T'ye basıp yukarıdan hemen sağ tıklıyoruz ve böyle bir şey açılacak arkadaşlar. Ee, bu açıldığı zaman oyununuz aslında şu an durmuş oluyor. Siz şu an havadasınız. Şimdi mesela birazdan bırakıp tekrardan yapacağım ve burada oyuncu sayısı eksilecek galiba yani. Ya da şuradaki saniye sayısı, ama biz hala havada olacağız. Gördüğünüz gibi. Yani oyunda beş kişi kaldı mesela. Ee, bu şekilde insanlar kendilerini havada durdurabiliyor arkadaşlar. Bu şekilde bedavaya win alabilirsiniz. Ancak e, bunda riskli bir şey var. Yani insanlar sizi havadayken öldürebiliyor. O yüzden adanın altına doğru yeltenmeniz çok daha iyi olacak. Ve tüm eşyaları aldığınızdan emin olun. Yani çok insanlara eşya bırakmayın. Bunu sıkıştığınızda da kullanabilirsiniz. Direkt win almak için de A F K olarak kullanabilirsiniz. Ee, o şekilde yani. Şimdi birazdan tekrar şöyle göstereyim. üç kişi kalmış. Mesela ben bu win'i alayım. Ee, benim dışında iki kişi kalmış. Yani ee, birazcık bekleyelim. İnşallah. Ha, birazdan zaten direkt şu an oyunu başlatsam düşecek. Düşeceğim. Ama daha hayırlısı bakalım. Uh, birazcık daha bekliyoruz. Ee, ve bunda da yani çift kişilikte oynamıyorsanız bu birazcık sabır gerektiriyor arkadaşlar maalesef. İki kişi kaldı. Tamam, onu da ayağa takılıp düşmesi lazım artık. <laughs> Yani yapacak başka bir şey yok. Ve arkadaşlar bunu beklerken e, sayfa değiştiremiyorsunuz. Yani alt tab yapıp geçemiyorsunuz diğer sayfalar vesaire. Yani simge durumuna küçültü yapamıyorsunuz. Arkadan video falan izleyemiyorsunuz. İkinci bir monitörünüz yoksa. Ee, ama dediğim gibi yani bununla A F K bırakılabilir. Ancak Yani arkadan video falan izleyemezsiniz. Belki telefona falan uğraşabilirsiniz en fazla yani. O da bir tık sıkıcı oluyor. Ama böyle bir taktik var arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Sky Wars videolarında görüşmek üzere. Şu bir kişi düşecek mi artık bilmiyorum. Hoşça kalın. Aa, düşmedi. Hoşça kalın. <laughs> Bay bay.